Evet, şimdilik döndürme yapmak için buradayız. Döndürme hamuru. İçine de kabaklı, peynirli bir harç yaptık. Döndürme yapacağız. Börek yapmaktan daha kolay. Değil mi anne? Of, hamurun kıvamı çok güzel. Döndürme aslında Ulubey'de çok meşhur bir şey. Evet ama evet, yengem çok yapardı. Amcamın eşi Ulubeyliydi. Şimdi anneannem yapıyor. Köyde saman işleri bitti. İş güç bitti, hafifledi. Hamur işi dönemi başladı. Bunu açması kolay mı anneanne?
Kolay bunun açması ya. Bunu sen de kendin de yaparsın. Yaparsın sen, bunun bir şeysi yok ha bak. Böyle dikkat et.
Evet.
Bir yere hamur yoğur. Ha böyle kabağı al gel şehirden. Seviyorsun sen kabak.
Hı hı.
O yüzden.
Kabaklı evet, çok güzel oluyor gerçekten.
Aha, dur davulumuz da var. Çalışıyor değil mi?
Evet.
Evet tamam işte. Ne edecek?
Yap geç.
Şimdi yoğur hamurunu. Sen iki bez hamur yoğuramayacaksın bunu. Heh, böyle başlayacağım.
Hı, hı. Aç da aç. Sonuçta bunu diğer börekler gibi tel tel şey yapmaya uğraşmayacağım yani.
Bu böyle. Bu böyle bir alt bir üst.
Evet.
Önceden biz bunu şıp böreği diyorduk. Ta eskiden annem gibi şıp böreği diyorlar. Bir alt bir üst.
Evet.
Hala şıp böreği diye geçerli bizde bu.
Hmm.
Döndürme diye şimdi ben değişik bir şey sanardım. Oysa aynı bizim yaptığımızla gibiymiş.
Aynıymış aslında. <laughs> Eskiden bence anneanne iş çoktu ya. Diğeriyle nasıl uğraşacaklar? Bunu yapması daha kolay diye.
Bundan ne diyorlar? Bir de bunu böyle büyük olmuyordu.
Bundan etmişlerdir.
12 beze bunu 6 beze yapıyorlardı. Yazıp yazıp şuraya koyuyorlardı. Ondan sonra o 6 bezeyi tek tek yağlayıp yağlayıp 6 bezeyi bir beze yapıyorlardı.
Hı hı.
Birleştiriyorlardı yani.
Anladım. Ha, hamur hemencecik açılmaya başlandı.
Daha bir daha açacağız onu. Yağlayacağız şimdi.
Evet, yağlayacağız. Bir daha açacağız, hatırlıyorum.
İnce açarsanız o zaman her yeri yağlanmış olur. Daha iyi olur. Azıcık kalın geldi ya. Ama bir şey oluyor. Bir şey. Şuraya koyalım.
Şimdi açtık, yağlayacağız.
Şurada bir şey yapalım.
Ya.
Anneanne yaşını merak edenler olabilir. Kaç yaşındasın?
Yaşım.
Evet.
Tam 70.
Tam 70 maşallah.
70 yaşındayım. Tam kısım 70 olduk. Evet.
Yağlayalım. Yağlıyoruz, yağlıyoruz. Oh.
Az konuşma diye oldu.
Bolca yağlayacağız. Hmm.
Kenarlarına mı?
Evet. Oraları da iyice yağlansın. Hmm. Aslında köy işi yapmaktan daha iyi anneanne bu. <laughs> Bak. Böyle bir dükkanın olsa daha karlı bence.
Tabii ki de. Aynen.
O eskiden olacaktı artık şimdi.
Şimdi kollar nereye? Zor.
Evet, zor artık.
Biraz uğur ekiyormuş.
Sadece yiyecek kadar.
Yağlayacak kadar. Şimdi biraz uğur.
Tamam, biraz un ekelim.
Biraz uğur ekiyoruz.
Hı hı.
Hemen tuz eker gibi.
Tamam.
Tamam. Şimdi dilim alıyoruz.
Evet, şimdi kesiyoruz.
Aynı yerde her yanı.
Tamam.
Biraz uzak geldi ya. Tamam.
Tamam, güzel.
Şimdi tekrar birleştireceğiz.
Evet, şimdi bunu birleştireceğiz ve bir daha açacağız.
İşte bunun yağı buraları katına katına işliyor bu.
Öyle katlayınca bir daha yağlamaya gerek yok mu?
Yok, ağlamıyor oraya geliyor.
Tamam, yeterli.
Arada bir az gelen yerine şimdi damlatacak.
Hı hı.
Şurasına üstüne. Bak. Çıkıyor zaten fıkır fıkır.
Oo, aynen yumuşacık. Hmm.
Hamurunda ne vardı anneanne? Hani hamuru yoğururken?
He, 2 yumurta, 2 yumurta, bir bardak yağ, bir bardak yoğurdu çırptık.
Hı hı. Hı hı.
Ayran yaptı işte.
Un, tuz, su.
Ondan sonra sütü ilave ettik. Bir de 2 paket kabartma tozu.
Hı hı.
Pastaları kullandığımızda.
Hı, bu hiç kullanmıyorduk.
Beyaz var ya.
Bunu da kullandık evet.
İşte onu internetten bakmış teyze. De ondan.
Ha.
Hiç kullanmadım. Ben hiç hayatımda katmadım.
Ama çok güzeldi. Bundan önce bir dolama börek yaptılar.
De keşke.
Çok güzeldi.
Ama bu çok güzel olmuş.
Yani gerçekten mükemmeldi. Hatta küçüğü şurada fırında değil mi? Bak göstereyim.
Onu çekemedim. Çekmediysen onu çekebilirsin.
Bu küçüğü büyük tepsi vardı. Onu dilimleyip koyduk. Bu küçüğüydü. Çok güzel olmuş.
Evet. 2 yumurta, bir bardak yoğurt çırptık ayran gibi.
Hı hı.
Bir bardak sıvı yağ, 2 paket kabartma tozu.
Hı hı.
Ondan sonra yemek kaşığında bir kaşık yakın tuz kattı içine.
Evet.
Ondan sonra yetmeyen yere suyu ilave ettik hamuru yoğururken. Ama çok güzel oldu.
Oh.
Yağladı şimdi.
<laughs>
Zaten yağ olmasa buralar olmaz.
Tabii yağ olmasa olmaz.
Ha. Altını
Televizyon programlarından bir gelseler de <laughs> anneanne seni de bir çekseler kız. Vallahi on numara yapıyorsun işte. Daha gözlemeler, katmerler, börekler, peksemetler, ekmekler.
Dolayı bir de şeysine dolayalım.
Hele köy ekmeği. O daha güzel.
Dedim işler şeyi kendin yapacaksın.
Evet.
Vallahi anlamdan ne olduğu belli değil.
Aynen evde yapmak daha mantıklı.
Ama işte herkes şimdi sabahları pastaneleri zengin ediyor. İşte simitmiş, poğaçaymış, ekmekmiş vesaireymiş.
İçinde de bir şey yok.
Maya, fıs fıs.
Bomboş, fos.
Evet.
Yani bir şeysi de yok içinde. Sanki bir şey mi var içinde?
Ya yapılır poğaça falan da öyle.
Biz bunun içine
Hadi börek açamasak bile poğaça falan çok kolay.
hayır. Tabii kolay. Onları yapacaksın kendin.
Evet.
İki dilim aha. Aman bir böreği yiyoruz. 2 kilo peynir katıyoruz. Hadi katsın bakalım 2 kilo peynir.
Yok ya, içi boş onların aynen.
Fosur fosur.
Bir de bu doğal peynir. Kendi yaptığın.
Kendi peynirin onun tadı bile yok.
Hmm. Oh, mis gibi.
Şöyle tek tek incelteceğiz.
Hani çay ikram eder mi? Çay oldu.
Hayır, çay falan içemeyeceğim.
<laughs> Tamam.
Ter bastırdı.
Doğru, sıcak.
İçemeyeceğim aynen.
Soğuk bir şey de olabilir.
Şimdi ben hiçbir şey yiyecek durumda değilim.
Evet. İşini bitirmeden.
Dur sen bakalım. İşimi bitirmedikten sonra hiçbir şey yiyemem içemem ben.
Tamam.
Dur sen bakalım. Şunu şimdi dur bir yağlayalım. Sığdıramam ben bunu. Tamam dur. Yağlayalım. Dursun kız bakıyordur böyle. Bunlara.
<laughs> Herkes bakıyor, evet, görenler bakıyor.
Böyle yapayım. Sen neresin? Böyle takip ediyor senin torununu.
<laughs> Ya evet, herkes memleketinde olsa yapsa yese ise ne güzel.
Ne zaman edecek? Ekmeği.
Aynen.
Böyle vallahi şimdi ekmeği.
Şimdi bir de böyle şeyler çok yapılmıyor ya. İnsanlar seviyor olsa.
Peki. Şunu böyle vermesin yanına.
Hmm. Evet, bakalım onun ayarında oldu mu? Senin zilinin ayarında bakalım. Hmm. Tamam, gerisi çektir çektir gelecek.
Dur şimdi şuralara.
Evet.
Evet, düzelteceğiz bunları.
Çünkü yağlı yağlı hamur güzel. Oo.
Ben buraya.
Harbiden anneanne bunu yapmak daha iyiymiş.
Evet, sen ben sana dedim.
<laughs> Vallahi diğer böreklerden.
Dikkatli bak, sen bunu kendin yaparsın.
Tamam.
Bunu ıspanaklısı da güzel oluyor bunun.
Tarif burada. Evet.
Şimdi ıspanak alıyor bir yerden.
Evet ama ben en çok kabaklısını seviyorum.
Tamam sen kabaklı da yaptığın gibi olur, ıspanaklı da yaptığın gibi olur.
Hı hı.
Ispanaklısı da güzel oluyor bunun.
Hemen peyniri bir taze, hele iki gün taze peynir olursa ıspanağın içine o daha bir çok güzel oluyor ıspanakta. Kuru peynir olmadı mı?
Aha.
Hı.
Oh tamam işte alt tabanını yaptık. Şimdi de oh mis gibi bolca bir iç.
Soğanımı atayım bir daha suyu getireyim.
Oh.
Ötekini açaydım da mı yapaydım ben bunu? Bunu düşünemedim ya. Altına tüh. Buraya koyayım da. Atıvereyim, aklıma geldi. Hemen diyorum sulanıyor ya.
Hı hı.
Altına bir de yapıştırayım. Bak ne kadar olmuş böyle kimse niyetmişi.
Hı hı.
Bu yumuşacık oluyor. Bak görecek ne kadar yumuşacık olmuş.
<laughs> Aa,
Soğan da kavurdu içine.
evet bir de soğan, kuru soğan da var. Biraz salçayla.
Kavurduk. Bir kaşık salça koyduk. Kuru soğanı kavurduk.
Baharatlar ve kabak.
Peynirini de çok koydum.
Ha, bir de bir sürü peynir.
Hadi bir kocasını olmuş.
<laughs> Tam işte tam oldu bence.
İşte bolca olmuş.
Bol bol oh.
Hele iki tepsiye ekmemişi baktım gözüme. Sen annenle yeter mi ki değişim bana? Ben gözüne az gibi geldi. Vallahi bakalım gerçekten. Ama pişince bir şey kalmaz gerçi. Şeysi çok ya. Hamuru. Boya boya çok.
Anneanne sen kaç senedir hamur açıyorsun?
Ben hemen hemen ya gençken işten elim başıma ermedi. Ben açamadım ben. O zaman çoluk çocuk koyun kuzu köylü.
Çünkü
Hem leşberlik hem koyunculuk hem ilekçilik. Tarla işi. O zaman en azından 30 yaşımdan sonra falan başlamışımdır. Şimdi o zamanlar şey yapıyordum. Evet, tez çabuk olsun diye filcan böreği yapıyorum devamlı.
hmm,
Hemen dedem koyundan gelesiye kadar akşamleyin bana baktım mı bir koca tepsi kızartırdım. Beş koca beze ederdim bunu keser keser tavada ocakta yağda. O zaman gencik o kızartır kızartır yedik onu. Ondan çok yapardım ben.
bir de çocuklar sever onu.
He, onu da çocuklar çok seviyor. Filcan böreği. Onu çok yapardım. Ondan sonra da böyle zinilere baklava, ondan sonra börek etmeye başladım işte. Elimin erdiği sürece, elimin erdiği sürece.
Çünkü iş azaldı o yüzden.
Evet. Gülümser kocasını yer, Ayfer yetti de bol bile geldi. İyi oldu.
Aynen bol bol oldu. <laughs> Bayağı varmış iç.
Vallahi bütçe yetmeyelim kızım ha. Oldu bu.
Çay içmek istiyorsanız çay ocakta ısındı.
Bu kadar.
Yenice ısındı, üstü de ısınmıştır daha. Hı.
Hı.
Bizim doğal gazımız yok. Tüpler hemen bitiveriyor.
Tamam.
Oo, tamam.
Şeyin arkadaş ya olay. İş bile.
Bunu işte açıp da aklıma gelmedi onu dökmesi oraya.
Hmm.
Islak şey sulandı taze ya da bak.
En son değil mi? Doğru.
Ha işte bunu da açayım da. Koyuyor ben onu açayım galiba. Yapışıverir bir de altına. Gerçi şey sıkalım ya. Yapıştı mı sulanınca bir şekilde suyu çıktı mı niye yapıştı mı kesemez.
İyi olmaz. Aynen, o zaman iyi olmaz.
Kesemezsin vallahi onu düşünemedim ama ben öyle dedim. Ben unuttum ya.
Yine yetişir o. Çünkü sen biraz kabağın suyunu sıktın.
Sıktım sırığını.
İşte ha. Yoksa zaten
Tekrar peynir sulandırdı onu. Peynir tuzlu ya.
tabii yağladık, tuzladık.
Peynir tuzlu.
Evet.
Peynir, hayır peynir sulandırıyor bak. Ispanağı bile ne veriyor? Şeye varmadan evdeki yap fırına varmadan sulandırıyor onu bile. Hemen tez etmeye bakalım da.
Evet. Üstünü de aynı şekilde açtık.
Örsün diye.
Deminki işlemin aynısı.
Ha. Aha.
Şimdi bunu da üstünü kapatacağız. Aynısı. Sonrasında da zaten hemen fırına süreceğiz değil mi? Üstüne bir şey süreceğiz mi? Sürmeyeceğiz de.
Süreceğiz, yağ süreceğiz üstüne.
Sürelim mi?
Sadece yağ, yağ.
Tamam, bir tek yağ süreceğiz.
Tek yağ süreceğiz.
Tamam, üzerine de yağını sürüp davul fırına süreceğiz.
Vereceğiz.
Pişecek. Bir de delecek.
Bazen şey yapsın. Yani ortaya kabarıyor ya. Yani o bazen fırını hemen şey soğusun.
Hı hı. Tamam, davul fırının fişini takacağız. Hop. O zaten kapattı bile maşallah.
Aha, aynen, aynen. Gördün mü?
<laughs> Güzel oldu.
Aynen oldu.
Oh oh.
Heh. Baba anca dik geldi anne.
Evet.
Nilan'la bastıracağız.
Evet.
Hı. Açılmasın.
Aynen.
Kenarlar.
Hı
Bu pişti mi yarı şeysine geliyor bunun. Pişince çekiyor kendini.
hı. Hı.
Hı, ta, bu kıyıdan tak şeysi bir parmağı açık kalıyor, iki parmağı.
Aynen, boşluk kalıyor orada.
Boşluk kalıyor zinde.
Açılmasın diye.
Davul fırında bu bayağı bir saatten fazla pişer değil mi anneanne?
O bir saatte pişti. Bu da pişmesi lazım hemen.
O da pişer o zaman hemen hemen. Bir saat, bir saat 10 dakikada pişer.
Hı hı. Pişer pişer. O pişti çünkü dolabı pişti bir saatte.
Hmm. Üstünü de güzelce yağladık mı? Tamam. Oh.
O şeyden kaldı mıydık?
Neyden anneanne?
Yoğurt bir şey vardı ya, herhalde kalmamış bence.
Burada hiçbir ondan yok.
Ötekinden üstüne sürmeden. Hani onu da katıvereceğim içine. Yemek kalmamış.
Hı hı.
Dur dur delirlen seni. Hava yapıyor.
Hmm.
Şişti ya.
Evet. Hı. Havasını söndürelim.
Tamam.
<laughs> Keşke insanlarda da böyle olsa.
Öyle oluyorsa.
<laughs> Aynen, havasını söndürmek <laughs> keşke ama yok, bak hamurda hemen fıs fıs gazını aldın.
Havasını söndürmek. Hamurun şişti mi hemen.
Ama yok, insanlar da gaz veriyor, şişiriyor işte.
Hamuru mesela sen şimdi dolama yapıyorsun ya.
Hı hı.
Baloncu oluyor. Hemen onu cimdiriyor.
Evet,
Hemen gidiyor o şey oradan.
evet.
Çıkıyor.
Ama işte insanları cimdiremiyor böyle. <laughs>
İnsanlar var bile.
Evet, yapacak bir şey yok.
İnsanlar çeker dursa.
İyi ama çekmezsen en kötü sensin. Aynen, seni istemeye geldiklerinde ne getirdiler kız? Aklıma geldi, çok saçma sapan.
Kız, kız yarım sen 60 sene evvel ne geli?
<laughs> Evet. E nasıl istiyorlardı o zaman?
60 sene evvel demişim. Dur sana devrim. 60 sene evvel demişim. Şimdi 60 yaşındayım daha 73 yaşındayım.
Şu an 70 yaşındasın sen.
Ben şimdi 70 yaşındayım ha.
O zaman kaç yaşındaydın?
13'tü galiba. 13'e daha girmemişim.
E,
13 yaşındaydım. 13, 14'e girmediydim. 13 yaşında. Ne isteyecek? Hiçbir şey getirmiyor.
57 yıl önce.
Çiçek yok, çikolata yok. Bir şey yok.
Ha. E
Ne? Hiçbir şey yok. İste.
ne yok? Bir koyun keçi de mi yok?
Oyun evveli sadece onu diyorlardı.
<laughs>
Ne istiyorsun diye. Attan inen, karabadan inen diye. Kimi koyun istiyor bu. O da verilmiyordu sanki. Dilin ucunda.
Sen ne istedin?
Vallahi hiç aklım bilir. İstedim istemedim bilmiyorum bile.
Belki de istemedin. Ah, hep bu iyi niyetliliğimizden işte. <laughs> Hiçbir şey istemedin mi?
İstemedim, istemedim, istememişimdir belki de.
Değerin kıymetin bilinmiyor.
O zaman çocuğum da. Ne bileyim.
Biz ailecek bundan kaybetmişiz bence.
Evet.
Hiçbir şey istemeye istemeye. Ha böyle. Ondan sonra kıymet bilinmiyor.
Böreğimiz çıktı davul fırından ve çok güzel bir şekilde pişti. Mükemmel. Şimdi sıcağıyla kesemeyeceğim. Bizlere afiyet olsun. Canı çeken tariften yapsın.